Öztorun Oto'dan herkese merhaba. Bugün yeni MINI Electric bizlerle. Hazırsanız başlıyoruz. Dünyanın en kült otomobillerinden biri olan MINI bu defa tamamen elektrikli güç grubuyla bizlerle. Evet, efsane elektrikli olarak devam ediyor. yüz seksen dört beygir, iki yüz yetmiş Newton metrelik tork, sıfırdan yüz kilometreye yedi nokta üç saniye gibi nefes kesici bir sürede hızlanan MINI elektrikli dört metrenin altındaki ideal şehir içi boyutlarıyla harika ve pratik bir sürüş sunmakta. Tamamen elektrikli yeni MINI Cooper sunmuş olduğu iki yüz otuz kilometrenin üstündeki şehir içi menzilin yüzde seksenine D C hızlı şarjda otuz dakika gibi kısa bir sürede ulaşmak mümkün. MINI Wallbox ile benzer menzile iş yerinizde veya evinizde iki buçuk saatte ulaşabiliyorsunuz. MINI Electric boyutları sayesinde şehir içinde sunduğu kompakt ve dinamik sürüşü içeride sunduğu çözümlerle de destekliyor. iki yüz on bir litre ile yedi yüz otuz bir litre arasında değişen bagaj hacmi günlük tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak nitelikte. Retro tasarımını içine de taşıyan yeni MINI Electric sunmuş olduğu birbirinden farklı seçeneklerle hem dışta hem içeride sonsuz kişiselleştirme seçenekleri bizlere sunmakta. Navigasyondan L E D farlara, panoramik tavandan farklı gövde rengi ve döşeme tiplerine kadar kişiselleştirme konusunda cömert olan MINI, tüm bu cömertliğini sonsuz stil sahibi tasarımıyla desteklemekte. bin dokuz yüz elli dokuzda doğan MINI efsanesi tamamen elektrikli olarak varlığını devam ettiriyor. Siz de bu efsaneyle tanışmak isterseniz Öztorun Oto'ya bekliyoruz. Esen kalın, hoşça kalın.